Arkadaşlar köye geldik. Bu sene meyve diktik. Şöyle tut ağacı, kiraz ağacı orada var, armut ağacı, mandalina, limon filan dik öyle, diktik öyle oralara doğru yukarılara. İncir diktik. Şimdi bunları böyle arada geliyoruz. Yani su da az ama görüyorsunuz. Kovanın birine koyuyorum, birini şey yapıyorum. Böyle alıp bunları böyle güzelce sulamaya çalışıyorum. Tek tek böyle birer kova birer kova döküyorum. Sabah yediden beri uğraşıyorum. Böyle. Çok kurumuş dipleri. Yağmur yağmadı bu sene doğru düzgün. Böyle canlandırmaya çalışıyorum ağaçları tekrardan. Ne güzel yapraklandılar. Sulamayınca dallarında kuruma başladıydı. Böyle. Hiç olmazsa bol bol veriyorum böyle. Güzelce. Hepsini suluyorum işte. Tek tek. Böyle. Burası orman gibi olmuştu böyle. Ağaçlar böyle. Çalı çırpı. Açtım buraları. Güzelce temizledim. Tekrardan topraklarımıza meyve dikeyim bari dedim. Ama suyumuz çok az. Bu suyuna da böyle idare etmeye çalışıyoruz. Herkese iyi günler diliyorum.